Evet, aracınızı bu park alanına bıraktıktan sonra otomata geliyorsunuz. Park otomatına para atıyorsunuz. Buradan para atıp fiş alıyorsunuz. Sonra bu kağıdı, bu kağıdı aracın camına koyuyoruz ve ceza yazılmamış oluyor. Şu an Mulhouse şehrinin merkezindeyiz. Çiğ köftem burada da var. Şu kılıca bak, çok güzelmiş ha. Evet, şu an çarşıda geziyoruz. Merkezdeyiz. Merkezi gezmeye devam ediyoruz. Burayı sevdim.
Taş altın.
Altın canım.
Nerede çokluk orada yokluk. Oraya git.
Burada daha iyi ya buralar.
Ya tacos mu yiyeceğiz yani?
Yiyelim mi? Geldi tacos mu?
Tacos? Tacos.
Tacos.
Tacos. Ha, öyle bir şey dostlar. Ha, şunda.
Şu. İçeriye giriyorsun, makineden içine ne koymak istediğini sen seçiyorsun.
He. Hmm.
İçine et, peynir, patates, her şeyi, her şeyi, ne istediğini her şeyi dolduruyorsun. Kendin, kendin seçiyorsun. Ne istediğini yiyorsun.
Bura ne? Katlı otopark gibi. Hı? Hı.
Çöpe atmamışlar. Kendi getirdi koydu açtı satıyor.
Oradan satıyor.
Çöpün önünde satıyor.
Kiralık bisikletler. Buradan kiralıyorsun bisikletleri. Çarşı merkezi sevdim, gerçekten güzel. Tarih kokan bir yer. Kalabalık.
Şimdi karşıya geçeceğiz. Mulhouse şehrindeyiz. Yemek yiyeceğiz. Ee, bu restorana gireceğiz. Bakalım nasıl. İskender söylemiştik. Geldi İskenderimiz. Bakalım nasıl. Mekan böyle bir yer. Karnımızı doyurduk ve çıkıyoruz. Gazeteler var. Türk gazetesi. Posta ekibinin neler yapıyor.
Bir, iki, üç. Aa.
Ana. <laughs>